İki ay önce dünyaya gelen ve koronavirüse yakalanan bebek tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Bolu'da iki ay önce dünyaya gelen iş adamı Kenan Altındoğan Mustafa Yusuf isimli bebeği doğumundan bir buçuk ay sonra yüksek ateş şikayetiyle hastaneye götürüldü. Hastanede bebeğe yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Ankara'da özel bir hastanede tedavi altına alınan iki aylık Mustafa Yusuf dün gece saatlerinde hayatını kaybetti. Koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden bebek Gerede'nin Ahmetler Köyü'nde kılınan cenaze namazının ardından defnedildi.
İşte unutuveriyoruz da.
Şu mezar taşını.
Bura Gerede değil mi kanka?
Burası Gerede abi. Gerede'nin Ahmetler Köyü. Burası en kalabalık köylerden biri. Böynükören var. Ben de birinci sınıf okuyorum işte. Şimdi dedem.
Hmm.
Evet.